Aa!
Arkadaşlar ben izne çıkıyorum.
Güle güle.
Bu çocuğa bir şeyler olmuş arkadaşlar.
Hasta olmadığını anlayınca delirdi çocuk.
Hayır delirmedi, çıldırdı.
Mülayim abi! Mülayim abi neredesin ya?
Ne var?
<laughs> Kaç gündür seni arıyorum ya.
Gene son bileti mi gagalayacaksın ulan? Ya çıkarsa ha?
Çıktı abi! Büyük ikramiye sana çıktı! İşte listeye bak!
Tamam ulan! Büyük ikramiye isabet etmiş, dört milyon lira.
Köşeyi döndün, zengin oldun abi! Ne talih be!
Kör talih, anasını satayım. Olur mu be? Sırası mı şimdi bu paranın? Ben böyle paranın içine tüküreyim.
Kendine gel Mülayim abi, sevinçten fırttırıyorsun galiba.
Astır lan! Sen sebep oldun bu paraya deve oğlu deve.
Fena mı yaptık abi? Tonla para alacaksın, bir iş kurarsın, fabrika açarsın, daha gençsin, ölünceye kadar rahat yaşarsın.
Doğru, ölünceye kadar rahat yaşarım. Ben bu parayı ne yapacağımı biliyorum. Ülkeye en faydalı tesisi kuracağım. Arkadaşlar, vatandaşlar, arkadaş özel teşebbüs olaraktan bu çok yararlı tesisi hizmetinize sunmakla şeref duyuyorum. Çok rahata kavuşacağınıza eminim. Hayırlı, uğurlu olsun. Açıyorum. Fiyatlarımız ucuzdur. Küçük üç lira, büyük beş lira. Büyük küçük beraber olursa tenzilatlı üç buçuk lira. Açılış münasebetiyle bugün bedava. Arkadaşlar, sizden ricam fazla ıkınmayın, fıtık olursunuz.
Mülayim Bey, buraya dört milyon lira harcadınız, doğru mu?
Altı milyon. İki milyon da kredi aldım. Yedi ay vadeli.
Vadeler altı ay değil midir? Neden yedi ay?
Ticari sırdır, söyleyemem.
Ha, Mülayim Bey, size özel bir soru soracağım. Paranızı daha karlı bir işe yatıramaz mıydınız?
Yatırırdım. Faizcilik, stokçuluk, kara borsacılık gibi kolay iş teklifleri aldım.
Neden bu kârsız işi tercih ettiniz?
Arkadaşlar, ben zamansız gelen paranın ancak üstüne sıçarım. Siz de sıçın.
Mülayim neymiş de haberimiz yokmuş ya. Acaba biz senelerce bir deliyle mi yaşadık dersiniz?
Ay iyi ki kalkıp da benim gırtlağıma sarılmadı.
O bakımdan merak etme canım, sarılacak olsa bana sarılırdı.
O senin hüsnü kuruntun cicim. Mülayim bana yangında ama ben yüz vermedim.
Öyle mi?
Öyle ya.
Yahu Mülayim buradayken yüzüne bakmazdınız. Şimdi mi kıymetli oldu? Adam zırdeli yahu. Altı milyonu şak diye kenefe bağladı.
Ben deli diyemem. Demek ki paraya kıymet vermiyor. Paraya kıymet vermeyen erkek kadına önem verir. Bilmedik Mülayim senin kıymetini. Ah bilmedik, bilemedik.
Bayağı yakışıklıydı Mülayim. O gözler, o dişler, o burun, lokum lokum.
Hadi ya, sahi Mülayim öyle miydi?
Tabii ya.
Hanımlar beyler! Bir dakika, burası şehir kütüphanesi değil. İşleri iyice aksattınız. Herkes işinin başına. Esin Hanım, siz de özel dosyayı alın ve odama gelin.
Kira verirken adama kan kusturursun, sonra da milyonları kenefe yatırırsın, he?
Sana mı yatıracaktım mahkeme duvarı suratlı karı?
Bana mı dedin?
Senden başkası var mı ulan bu odada?
Aa! Aa!
Her ay başı vicdan azabı gibi tepeme bindin. Yetti ulan artık. Kirayı da vermiyorum.
Ne oldu sana Mülayim? Hiç pis laflar etmezdin.
Bugüne bugün kenefler kralıyım.
Ne demek o?
Temiz konuşacak değilim ya.
Yani kira vermeyecek misin sen?
Vermeyeceğim.
Mahkemeyle çatır çatır alırım.
Mahkeme altı ay sürer mi?
Hmm, bir senede sürer ama sonunda alırım ya!
Nah bulursun beni de alırsın.
Nereye gideceksin ki zibidi?
Ahirete gideceğim.
He?
Ne ev kirası, ne gaz kuyruğu, ne geçim derdi. Oh be, dünya varmış.
Akşama eve gelme serseri! Ben paramı kimseye yedirmem! Hıh!
Ben yerim.
Doktor bey, doktor bey! Çok feci bir şey oldu efendim!
Cinayet falan mı?
Engel olmazsak evet.
Daha açık konuşsana kızım!
Dosyalar karışmış efendim. Mülayim sertle, mülayim tersin dosyaları birbirine karışmış.
Yani sağlam olan Mülayim Sert'e öleceksin mi dedik yoksa?
Maalesef öyle.
Aman Allah'ım! Çabuk adamı bulup getirin buraya! Hemen hatamızı tamir edelim, hemen!
Dosyasında adresi yok ki efendim.
Ne yapacağız peki?
Onu bulmalıyız efendim.
Sana istediğin kadar izin, gidip Mülayim Sert'i bul. Bu olayı kimse duymamalı. Ne gazete, ne radyo, ne de televizyon. Yoksa meslek hayatımız mahvolur. Sana güveniyorum Sevil.
Merak etmeyin efendim, ne pahasına olursa olsun onu bulacağım.
Hadi kızım.